Türkiye çok önemli olaylara gebe. Çok açık net söylüyorum. Ve bazen şöyle düşündüğüm oluyor. Hani kentlerde, illerde, aile arasında, dostlar arasında, arkadaşlar arasında bazen çıkar çatışması yaşandığında herkes el yükseltir, birbirini tehdit eder. Bildiklerimi söylerim ha. Bak şunlar var ha. Seni rezil ederim ha. Karı koca ilişkilerinde de böyle. Aşk ilişkilerinde de böyle. Sevgili ilişkilerinde de böyle. Ve inanın siyaset ilişkileri de böyle. Ankara ilişkileri de böyle. Yani en küçük ilişki biçiminden en tepedeki devlet ilişkisi arasında bir fark var mı diye soracak olursanız sadece işin vahameti büyük o kadar. Çünkü iki insan, üç insan aile arasında ya da kentler arasında kimi güç odakları arasında çekişmeler yaşadığında sadece orayı ilgilendirir. Ama Türkiye yönetenler arasındaki bir çekişme yaşanmaya başladığında sadece güç odaklarını ilgilendirmiyor, hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü onların kendi aralarındaki hırs kavgası, iktidar kavgası, para kavgası, güç kavgası bizim kaybetmemize neden oluyor. Şimdi şöyle başlayalım gündemimize hızlı bir şekilde. Tabii önce şunu söyleyeyim. Benim kendi tespit ettiğim gündemi hızlı konuşacağız. Sinan Ateş'in eşi arkadaşlar çok önemli. Çok önemli. Çünkü öyle bir paylaşım yaptı ki, öyle bir açıklama yaptı ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden çıkarken Sinan Ateş'in eşi. Bu Türkiye'de galiba herkes için geçerli. Ama en çok da Sinan Ateş yaşasaydı ve bunu duysaydı, görseydi, şahit olsaydı inanamazdı.
Hayattayken Özgür Bey hakkında da, Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Özgür Özel hakkında da, CHP hakkında da zaman zaman ağır söylemleri oldu. Olmasına rağmen, bunu da bilmelerine rağmen gerçekten hukuklar tüm CHP'ye ait. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum o sebeple. Dost bildikleri düşman, düşman bildikleri de dost oldu yani şimdi Sinan'ın. Biz de bunu çok acı bir şekilde tecrübe ettik. Sinan hayattayken
Sevgili arkadaşlar, o kadar önemli ki söylediği cümle. Sinan'ın dost bildikleri düşman, düşman bildikleri dost oldu diyor. Şimdi o kadar ilginç, hayatımızda da var bu, ilginç değil mi? Çıkar arkadaşlar, çıkar. Tüm hikaye çıkarla başlıyor. Düşman olmak, yani dost bildiklerimiz düşman, düşman bildiklerimiz dost.
Aslında işin özünde siyaset denilen olay var. İnsanlık neresinde diye merak ediyor. Ben merak ediyorum. Yani bu kadar siyasi çekişme olmasaydı bu sahiplenmeler yaşanır mıydı diye merak edenlerdenim. Yani Sinan Ateş'in Özgür Özel ve Kemal Kılıçdaroğlu hakkında zamanında ağır söylemler olmasına rağmen bugün Sinan Ateş'e sahip çıkmalarının iki boyutu var. Bir tanesi siyaset boyutu. Çünkü Sinan Ateş cinayeti ve Sinan Ateş davası üzerinden siyasal iktidar sıkıştırılıyor. Ve bu dava üzerinden aynı zamanda AK Parti MHP arasında gerginlik oluşmasının yani fay hattı oluşturuluyor. Açık söyleyeyim yani. Depremin tetiklenmesi hazırlanıyor. Yani gerçekten bu siyasetçilerin Sinan Ateş çok umurlarında mı diye soracak olursanız ben çok umurlarında olduğunu da düşünmüyorum. Açık söyleyeyim, belki kızabilirsiniz, belki dudak bükebilirsiniz ama ne yazık ki bu siyaset kavgası böyle oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Ayşe Ateş ile ilgili olarak Erdoğan Ayşe Ateş'e bir randevu vermişti. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan sonra Devlet Bahçeli'nin grup konuşmasında bir meydan okuma gerçekleşmesi sonucu bu randevu iptal edildi. Özgür Özel'le görüşme yaptığının hemen ardından Fahrettin Altun bir açıklama yaptı. Dedi ki Ayşe Ateş'le Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşecek. Arkadaşlar, bu açıklamanın ardından bugün Devlet Bahçeli bana Allah yeter diye daha farklı bir mesaj verdi. Simgelerle konuşuluyor. Çünkü siyaset aslında bir anlamda iletişim de öyle. Simgeler üzerinden yapılıyor. Düşünsenize biz de artık emojiler üzerinden konuşmuyor muyuz? Yani sevinmişsek çok sevindim, çok mutlu oldum, çok üzüldüm yerine emoji göndererek derdimizi anlatıyoruz. Siyasette de simgelerle anlatılıyor sevgili arkadaşlar her şey. Ama Türkiye hızla bir erken seçime gidiyor. Onu özellikle söyleyeyim. Ve Sinan Ateş davası Erdoğan'ın elindeki en güçlü silah arkadaşlar. Bakın, Sinan Ateş davası Devlet Bahçeli'nin ensesinde boza pişirebilmek için Erdoğan için çok güçlü bir silah. Ta ilk günden itibaren söylüyorum. Sinan Ateş cinayetinin, suikastinin işlendiği olay yerine gidip detaylı araştırma yaptığımda da söylemiştim. Bu cinayeti emniyet istihbaratın, milli istihbaratın, sokak istihbaratın bilmeme şansı yoktur. MHP içerisindeki sokulmuş özel istihbaratın bilmeme şansı yoktur. Ama MHP ve ülkü ocakları, yani bu cinayete karar verenler ve işleyenler kendilerine o kadar dokunulmazlık vehim ediyorlardı ki kimsenin kendilerine dokunulamayacağını düşünerek telefonlar serbest, aklınıza gelen her şey serbest. Meydan okumalar. Çünkü devleti kendilerinin zannediyordu. Erdoğan onlara yönelik bir oyun kurduğunu düşünenlerdenim arkadaşlar, açık söyleyeyim. Yani Erdoğan'ın bir oyun kurduğunu düşünenlerdenim ve bu oyunda da Devlet Bahçeli'yi teslim aldığını düşünenlerdenim ama Devlet Bahçeli'nin de elinde hangi şeyleri biriktirdiğini, o biriktirdikleriyle nasıl şantaj yaptığını ya da tehdit ettiği de ayrı bir olay. Bakın şimdi Sinan Ateş'le ilgili size bir şey vereceğim arkadaşlar ekrana. Ülkücüler eski reislerini öldürecek hedefinin adresini cinayet büro komiserinden alıyor. Polisin katillere servis yaptığı, siyasetin örtbas etmeye çalıştığı derin bir çürüme. Şimdi bakın ekrana vereceğim arkadaşlar. Bu Sinan Ateş meselesinde apayrı bir olay. Can Dündar ayrıntılı bir şekilde paylaşmış bunu. Şimdi size vereceğim, bakın ekrana yansıtıyorum. Şimdi Tolgahan Demir arkadaşlar, maktul Sinan Ateş'e ait telefon numarasını cinayet büro amiri komisere mesaj ile yazarak Sinan Ateş'in adresini istiyor. Tolga Demirbaş adresi alıyor. Sonra Tolga Demirbaş bu adresi aldıktan sonra başka bir yere bildiriyor. Ve bakalım, bakın şimdi şöyle söyleyeyim, daha iyi göreceğiz bunu. Şöyle ekranda siz de okuyabilmeniz için. Yani kısacası Sinan Ateş cinayeti göre göre işlenmiş bir cinayettir. Devletin de göz bir cinayettir, onu söyleyeyim. Şimdi Sinan Ateş cinayetinde tetikçiyi kaçırma iddiasıyla da suçlanan Tolgahan Demirbaş'ın telefonundan kurtarılan veriler bilirkişi raporuyla soruşturma dosyasına girdi. Bilirkişi raporunda görseller eşliğinde değerlendirmeler yapılan telefon verileri, Ateş cinayeti öncesinde çarpıcı yazışmaları ve aylar önce planlandığı anlaşılan suikastten önce haberleşmeleri ortaya koyuyor. Şimdi düşünün, bu şeyde diyor ki Demirbaş soruşturma kapsamında tutuklanan cinayet bürodaki görevli komiser MEA'ya amirim bizim genel başkan istedi. Genel başkan kim arkadaşlar? Ülkü Ocakları Genel Başkanı. Telefon numarası, adres lazım bize, sana zahmet olmazsa şeklinde mesaj gönderiyor.
Bunu bugüne kadar eski milletvekilleri, eski Ülkü Ocakları mensupları, gazetecilerin bulundukları yerle ilgili olarak, yani dövülme olayları yaşandı, kurşunlanma olayları, hepsinin aynı yöntemlerle yapıldığını görmek gerekiyor. Önce onu söyleyelim. Reis önceki genel başkana çıkıyor bu numara yanıtını veriyor komiser. Demirbaş'ın cevabı aynen reis, onun ipini çekmişler oluyor. Yazışmalarda Sinan Ateş'in kendisinden sonra Ülkü Ocakları Başkanlığı'na getirilen Ahmet Yiğit Yıldırım'ın talimatıyla takibe alındığını gösteren bilgiler yer alıyor ve Ahmet Yiğit Yıldırım'ın bu işi yapabilmesi için yukarıdan talimat alması gerekiyor. Yani Ülkü Ocakları Genel Başkanları direkt olarak Devlet Bahçeli'ye, genel başkanlara bağlıdır arkadaşlar. Öyle aşağıda genel başkan yardımcılarına falan bağlı olmaları da mümkün değildir. Şimdi bilirkişi raporundaki yazışmalara göre Demirbaş eski MİT mensubu olduğu iddia edilen Çağlar Zorlu'dan gelen Ateş'in konum bilgilerini Yıldırım'a araştırmalarım devam ediyor efendim, az önce böyle bilgi aldım arz ederim diyerek iletiyor. Düşünün. Demirbaş'a arz ederim diyor. Yani sanki amiriymiş gibi istihbarat mensubunun bir Ülkü Ocakları mensubuna arz ederim diye bilgi sunuyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında geçen Mayıs ayında Ahmet Yiğit Yıldırım ve Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı Ömer Şanlı'yı dosyaya şüpheli olarak kaydettiği ve savcılığın talebiyle iki isim hakkında yurt dışına çıkış yasağı kararı alındığı belirtiliyor. İşte bu isimlerin Ahmet Yiğit Yıldırım'ın derhal tutuklanması gerekiyor sevgili arkadaşlar. Derhal. Şimdi veriler kurtarılmış ve doğal olarak bir taraftan bu dosya kapatılmaya çalışırken devletin içerisindeki bir güç merkezi de bu dosyanın büyütülmesi için uğraşıyor. Açık söyleyelim. Yine Ateş'in ipini çekmişler diyen, tamam mı? Bu Doğukan Çep var biliyorsun, silahlı eylemi organize eden Doğukan Çep'e bildiriyorlar ve Doğukan Çep de bu cinayeti organize ediyor. Şimdi bilirkişi raporunda bu yazışmadan yaklaşık bir buçuk saat sonra Demirbaş'ın telefonunun notlar bölümünde Ateş'in adresini kaydettiğine dikkat çekilerek MEA'nın sistemden Ateş'in adresini sorguladıktan sonra Demirbaş'ı arayarak adresi verdiği değerlendirilmektedir. Ayrıca MEA ile Demirbaş arasında Sinan Ateş'in öldürülmesi olayından bir gün önce 5 kez görüşme yaptığı tespit edilmiştir. İstanbul'daki adreste bulamadılar mı diye şey yapıyorlar. Yazışmalar oluyor. Ve şunu söyleyelim. Sinan Ateş'i bakın aynen şöyle geçiyor. Tolgahan Demirbaş'ın Ateş hakkında bilgi aldığı kişilerden biri de SY isimli kişi.
Demirbaş 7 Nisan 2022'de SY'den Sinan Ateş'in eşinin kimlik numarasının da bulunduğu bilgileri içeren bir ekran görüntüsü atarak adres istiyor. SY de bir gün sonra bir tanıdığı vasıtasıyla ulaştığı düşünülen Ayşe Ateş'e ait Ankara Yeni Mahalle'deki ev adresini abi telefon numarası aktifmiş diyerek Demirbaş'a gönderiyor. SY 4 gün sonra Demirbaş'a bu kez numara ve adresten bir şey çıkıp çıkmadığını soruyor. Ardından abi aramızda kalsın muhabbet Başkan Şakir ile konuşmuş. Ekibi kurduk kafasına sıkacaklar demiş ifadelerini kullanıyor. Yani kısacası Ateş'in evini de gözetliyorlar. Eşini de takibe alıyorlar. Ve şunu söyleyeyim, yıldırım gibi çakacağız diye yazılar yazıyorlar. Yıldırım gibi derken kim Yıldırım? Ahmet Yıldırım arkadaşlar. Kılıçlar çekildi mi düşman seçilmezmiş. Bu saatten sonra ha bir eksik hadi bir fazla. Fırtına olsanız bu kayadan ancak toz alırsınız. Ateş olsanız bir tutam ot yakamazsınız. Hainlerin tepesine yıldırım gibi çakacağız içerikli bir mesaj iletiliyor sevgili arkadaşlar. Demirbaş sosyal medya hesabında paylaşıyor. Ertesi gün sabahında Demirbaş BK'ya SA ile alakalı hareketlilik var mı diye, yani Sinan Ateş'le ilgili hareketlilik var mı diye soruyor. Yok yanıtını alıyor. Raporda Demirbaş BK ile arasında yazışmada SA diye bahsedilen kişinin Ünal'ın yakın arkadaşı Sinan Ateş olduğu <laughs> değerlendiriliyor. Ya inanın iddianameye o kadar ayrıntılı ayrıntılı girmiş ki herkes, her şey. Uçuş bilgileri bile sorgulanmış. Kendi internet haber sitelerinde Sinan Ateş'le ilgili FETÖ'cü haberler yapılmış. Yani kısacası bu cinayet çok açık, net bir şekilde sevgili arkadaşlar, devletin gözü önünde, istihbarat teşkilatının gözü önünde, emniyet teşkilatının gözü önünde işlenmiş. Şimdi Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş diyor ki, emniyet, MİT, MHP ve ülkü ocaklarının içine sızmış bir terör örgütü var. Devlete ve adalete kafa tutuyorlar. Bu bir milli güvenlik meselesi. Cehennemin dibine de saklansalar çekip çıkaracağım diyor Ayşe Ateş ve biliyorsunuz Ayşe Ateş aynı zamanda ölüm tehditleri aldığını söyleyerek koruma talebinde bulunmuş. Koruma talebi karşılanmamıştı. Son anda Ali Yerlikaya Ayşe Ateş'e 2 tane koruma tahsis etmişti sevgili arkadaşlar. Sinan Ateş suikastı ile ilgili şüpheli Tolgahan Demirbaş'ı gözaltına almak isteyen polislere siz gidin sahibiniz gelsin diyen Olcay Kılavuz'un ilk vukuatı bu değil arkadaşlar. Bu Olcay Kılavuz şimdi günah çıkartıyor. Yurt dışına kaçtığı da iddia ediliyor. Çünkü Yıldırım bu sefer Olcay Kılavuz'un tepesine binebilir. Çünkü Olcay Kılavuz Halk TV'ye konuştu arkadaşlar. Şimdi onu da verelim ekrana. Bunu da
Hareket etmek istedi.
Sonra ilk tokat. Ve ardından yumruk. Yumruk tam da naaşın camiden çıktığı anda atıldı. Yumruğu atan kişinin kimliği bilinmiyor. Şimdilik bilinen tek şey Bahçeli'yi uğurlayanlar arasında oldu. Bahçeli ve kurmayları da o sırada oradaydı. Hatta hareket etmek istedi.
Yumruğu atan Olcay Kılavuz sevgili izleyiciler. Bu Olcay Kılavuz aslında polise sen git ağababan gelsin alıyorsa alabilsin demişti. Ve